Burası Bali'nin kalbi Denpasar diyebilirim. Çok merkezi yerlerden bir tanesi ve çoğunlukla lokallerin yaşadığı bir bölge. Ben bir Balili arkadaşla tanıştım dün. Onunla bu bölgede bana tavsiye etti. Kendisi de bu bölgede yaşıyormuş. Bu bölgeyi merak ediyordum zaten. Burada çok sayıda tapınak var. Yerel halkın gittiği. Çok sayıda yerel halkın gittiği market var. Yani turist yok gibi bir şey bu bölgede. Ve sadece yerel halk var. Ben de zaten gittiğim yerlerde turistik yerlerden ziyade lokal insanların gittiği yerleri görmeyi seviyorum. Şu anda hava aşırı sıcak. 28 derece, nemli ve bu sıcakta yürüyerek geziyorum. Çünkü yürümeden şehir keşfedilmiyor. Yani nerelerde yürümedik yani, değil mi? Her yerde yürüdük. Bali'de de yürüyelim burada. Yoksa motorum var, motorla gezerim. Ama yürümeden anlaşılmıyor şehir. Mesela şurada çok güzel bir tapınak gördüm. Şimdi motor olsa bir yer bulacaksın, duracaksın, o tapınağın resmini çekeceksin, videosunu çekeceksin. O yüzden bu bölgeyi yürüyerek keşfetmek istiyorum. Burada fiyatlar inanılmaz ucuz. Yani kaldığım Jimbaran'da çok ucuzdu. Ancak burada oradan da ucuz. Yani benim 15 bine, 20 bine yediğim şeyler burada 10 bin civarında. Bu arada tapınağı da size göstereyim. Bunun gibi çok sayıda tapınak var burada. Bunlar yerel dinlerinin tapınağı. Buradaki dinleri de bunların tarihiyle ilintili. Yani efsaneler içeren bir din.
Genelde ibadet günleri var. O günler erkekler çoğunlukla geliyor. Kadınlar da geliyormuş ama daha çok erkekler geliyormuş. Bir de sürekli böyle tütsü tarzı şeyler yapıyorlar. Bakın küçük lokal bir shop mesela. Evet, şuraya bakıyorsunuz. Mesela 10.000 rupiye bir yemek var burada. Yani 10.000 rupi 70 sent falan yapıyor. Yani 70 sente burada karnınızı doyurabiliyorsunuz. Burayı öyle hesaplayın yani Bali'yi. Ama tabii ki benim ağız tadıma hitap eder, benim ağız tadıma hitap etmez. O kısmı ayrı. Yemekleri tabii baharatları çok değişik. Herkes yapamayabilir burada. Ama ne yaparsın? O zaman 1,5 euroya da 1,5 dolara da yiyebileceğin yer var. 2,5 dolara da yiyebileceğin var. Senin bütçene kalmış. Sen bütçene göre ayarlarsan ve öyle çok yemek seçme muhabbetin yoksa burası sanki bir resmi bina gibi. İlk defa böyle bir resmi bina tarzı bir şey gördüm. Yemek seçimin böyle çok yemek seçen bir insan değilsen burada 0,70 dolara bir öğününü geçirebilirsin. Yanına da bir içecek alsan gene 0,70 dolara, yani 1,5 dolara içeceğinle yemeğinle bir öğününü geçirebilirsin. O derece ucuz bir yer. Hani Bali'den artık çok şikayetler geliyor, yok çok ucuz değil falan filan. Tabii yani şimdi turistik bölgesine gidersen pahalı. Pahalı derken gene Avrupa'ya kıyasla asla pahalı değil. Sadece <coughs> beklentilerin üzerinde diyeyim. Hani buraya gelirken insanların beklentileri çok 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 ucuz olduğu şeklinde olduğu için o beklentileri karşılamıyor. O yüzden de beklentiler burada gerçekleşir. Yani Denpasar gibi yerlerde gerçekleşir. Yoksa Seminyak, Canggu gibi yerlere giderseniz tabii ki orası turistik yani. Orada daha pahalı. Benim tanıştığım arkadaşım da emlakçı burada. Fiyatları falan öğrendim. Mesela ev fiyatları da çok ucuz değil. Ucuz da var diyor. Tabii ki bölgeye göre. Belki bu bölgede yani Denpasar'da 1 milyon ev vardır. 1 milyon TL'den bahsediyorum. Ama turistik yerde 6-7 milyondan bahsediyor yani villalar için. Ama tabii ki gene Türkiye'ye göre kıyaslasak, yani o turistik yer dediğim Türkiye'nin Bodrum'u gibi olsa, Bodrum'daki bir villanın fiyatıyla buradaki bir villanın bir fiyatı, havuzlu villanın fiyatı karşılaşmayacak, yani karşılaştırılmayacak derecede farklı. Bakın burası da bir polis station. Polis istasyonu. İlk defa gördüm burayı da.
Yani burada 7 milyona, 8 milyona süper süper lüks ve turistik bölgede. Ne oldu dayı? What's your problem? Evet, bir köpekle kavga ettik, ağız dalaşına girdik. Balili köpek beni sevmedi. Evet, dediğim gibi 8 milyona burada süper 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 lüks bir villa alıyorsunuz. Tabii Türkiye'de zannetmiyorum yani öyle bir turistik yerde, bir Bodrum'da, bir Marmaris'te o ayarda havuzlu bir villayı, içinde öyle muz ağaçları olan yemyeşil bir villayı 7-8 milyona alabilirsiniz. Tabii ki her şekilde ucuz burası ama beklentiler tabii ki bazı beklentiler çok şey olabilir, daha düşük olabilir ama ben Türkiye'ye ve Avrupa'ya göre kıyaslıyorum. Yani geçip tabii Güney Afrika'ya göre kıyaslamıyorum. Güney Afrika'da belki daha ucuzu vardır. Ama Türkiye'ye göre kıyaslarsam, Avrupa'ya göre kıyaslarsam çok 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 ucuz bir yer. Evet, Denpasar'da bir meyve dükkanı. Çok merak ettim bunları. Muz yaprakları var, muzlar var. Dışında şeyler var, tütsüler var. Evet, böyle muz yapraklarıyla bir şeyler satıyorlar herhalde. Şeylik, tapınaklara göndermek için galiba. Şeker kamışı var. Bir fiyatlarını soracağım bakalım neymiş bunlar, ne değilmiş diye. Evet, ben şimdi tapınağa koymak için böyle bir şey aldım. Koyuyorlar. Aha. Evet, üstüne böyle herhalde fakir fukara yesin diye bir şeyler koyuyorlar. Bunu 5000'e aldım şimdi.
Bang itu kan ini. Kan nanti bang,
Evet, bakalım.
berapa?
Böyle bir şey var. Tapınağa koyacağız şimdi. Ritüellerini yapacağız. Is that four?
Four? You need four for canang? Yeah.
Ha, okay. Evet, çok iyi İngilizce olmadığı için onlar da çok anlaşamıyoruz ama herhalde şuna 5000 rupi dedi. Öyle satın alacağız.
Berapa nih, Mas?
How much total?
10.
10. 10,000. Okay. Tamam, şimdi parayı ödeyeceğiz ve şey yapacağız. Böyle yerlere de koyuyorlar bunlardan. Böyle yerlere koyuyorlar galiba. Evet, her yerde motor kiralanıyor. Çünkü burada en kolay ulaşım sistemi motor. Yani çok sağlıklı bir toplu taşım sistemleri yok. Arabayla da çok fazla trafik var. Yani o trafiğe girmek insana zulüm getiriyor. Çok fazla yol yok yani burada. Dar yollar. Ama motorla sağdan soldan gidiyor herkes. Hani <laughs> hiçbir kural yok motorlar için. Sağdan soldan bastırıyorlar. Zaten arabalar da öyle bir alışmış ki şöyle bir santim yana kaysa motora çarpacak. Yani çünkü o kadar geçiş var ki arabaların yanında. Bir başka videomda bunu da gösteririm. Yani hiçbir, yani birileri kurala uysa mesela şey olacak sanki, kaza olacak hani. Evet, ben de şöyle bizim oradaki tapınaklardan bir tanesine bırakacağım bunları. Şu anda yanımda çakmağım yok. Çakmağım olsaydı yakacaktım.